Merhaba. Genel olarak evde olduğumuz bugünlerde böyle güzel bir manzarayı sizlerle paylaşmak istedim. Tarçın her zamanki modunda meraklı koşturmacada. Gördüğünüz gibi e, Zelişler Reyhan'da taze otların keyfini çıkartıyorlar. Bizimkiler de gördüğünüz gibi bunlar ne yapıyor modunda. E, Kadife her zamanki gibi güneşi gördü. Göbeği serdi güneşe doğru direkt yatıyor. E, Efendim anam anam kızım gelmiş benim yanıma. Sen ne ara geldin kızım? Ama biz annenle papaz olacak. Bak annenden çok benim yanımda duruyor. Arkadaşlar geçen ne oldu bilmiyorum, videoda bahsettim mi başka videoda ama. Gece yatıyorum. Işığı kapattım. Gittim yatak odasına. O güne kadar hiç yapmamıştı. M D M, M D M yatmıyor. Lan gidiyorum yanına, seviyorum, meviyorum, böyle bir şeyler anlatıyorum. Bir daha perdesini kapatıyorum kasasının üstüne. Yok, yine yatmıyor. Bak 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 hareketlere bak. Ee, en son baktım olacak gibi değil işte. Aldım yorganı, geçtim içeriye. Kanepeye çıktım, uzandım, uyudum ki bir baktım Tarçın da fırt sandığı şeyden sandığından atladı, geldi yanıma. Önce bir iki tur attı kanepede. Ondan sonra girdi sırtımda uyudu benim arkadaşlar. Sonra ben ne yaptım? Kanepe çok rahatsızdı. Biraz zaman geçtikten sonra alıp sandığına koydum uyurken. Hiçbir daha gıkı çıkmadı. Gittim kendi yerimde yattım. Maşallah kıskanç annesi de geldi hemen. Hemen geldi hemen. Hiç affetmez. Git kızım, biz oynuyoruz Tarçın'la, git. Tarçın güvenli ellerde. Tarçın'ım, prensesim benim. Yakın zamanda Tarçın'ın artık bizim o tarafta da koşturduğunu göreceğiz. Daha önce de bahsettim ya, o yulaf tarlasında koşmasını çok istiyorum. Hadi kızım git oyna, git annesiyle oyna hadi. Annen kızıyor bize bak. Ayıp oluyor anneye. Bak, her şeyi yiyor ya. Her şeyi yiyor ya bu kız. Bu kız her şeyi yiyor. Ben size şeyi paylaşmadım değil mi arkadaşlar? Tarçın, <laughs> Tarçın'ın evdeki pijamalı halini paylaşmadım. O görüntüyü şöyle koymaya çalışayım. Hatta sığdırabilirsem ee, kapak fotoğrafı da yapmaya çalışayım. Eğer unutmazsam kusura bakmayın lütfen. Böyle videolar bir anda aklıma geliyor, çekiyorum. Sonra <laughs> bazı eklemeler yapmayı unutuyorum. Keyifler yerinde burada gördüğünüz gibi. Cevizlerimiz de yavaş yavaş patlamaya başladı. Yaprakları. Ee, zaten önümüzdeki günlerde keçilerimiz burada olmayacağı için herhangi bir sıkıntı olmayacak. Nisan ortası gibi cevizlerin etrafını bir daha çapa makinesiyle açıp gübrelemek istiyorum ama diğer tarafın işleri de artık bitmek üzere zaten. Tarçın'ım! Tarçın'ım!
Anam yoruldum. Tarçın. Heh, çekmiyorum. Çekmiyorum. Alan gidi. <laughs> Keşke Walking Dead'teki zombiler gibi yavaş yavaş sallana sallana gidiyorlar. Bak Tarçın koştu. Tarçın koşunca Rey- <laughs> Reyhan da koştu. Tarçın'ım. Ama bak sen anneye yemek yedirmiyorsun. Anneye yemek yedirmiyorsun hiç. Git kızım git yemeğini git. Efendim kızım efendim senden bahsediyordum ben. En çok Kadife'yi seviyordum diyordum ben. Kadife benim ilk göz ağrım. Has kızım diyordum ki sen geldin. Kıskanç Naciye de geldi. Ponçik hiç öyle kıpırdamaz. Ponçik'in öyle şeyleri yoktur biliyor musunuz? Gerçekten çok zeki. Ya bakıyor şimdi, ha, tamam işte keçi koşturdu. Yavrusunun peşinden anne koştu. Tamam işte ben ne gideyim ki? Enerjimi niye harcayayım modunda gerçekten. Naciye de hiç değişmedi. Az önce gördüğünüz gibi o dil hep <laughs> Kadife yavaş deviriyorsun beni Kadife. Ben seninle baş edemem, sen benden ağırsın. Lan Naciye'ye bak. Bak. Bak pis ettin hep üstüm. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? Görüyorsunuz ya. Evdeki en büyük gider suyla e, çamaşır deterjanı arkadaşlar. En büyük giderimiz bu şu anda. Sponsor <laughs> sponsor olmamız lazım bu konuda. Sağ olsun bir ara Scotch Brite'dan göndermişlerdi bir şeyler. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Ana <laughs> hareketlere bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak. <laughs> Tarçın'ım. Tarçın'dan yine çılgın dans figürleri. <laughs> Aklıma şey geldi ya arkadaş. Ee, kardeş payında Sezai vardı. Çok severim. Çok da başarılı bulurum. Ama nedense hep aklımda Sez- <laughs> Sezai diye kalıyor ya da antrenman koçu Münir olarak kalıyor. Abimizin ismi aklıma gelmiyor. Lütfen kusura bakmasın. Ama çok severiz kendisini. Ee, şeyden bahsediyor işte. seksenli yıllardaki bir anısından bahsediyor. Şuraya eklemeye çalışacağım ya unutmazsam. Tamam mı? Umarım telif yemeyiz o konuda. Şey diyor böyle, o zamanlar çok işte hızlıyız. Çılgın dans figürleri sergiliyorum falan diyor böyle. Tabii geçmişe gidiyorlar. O anı canlandırmaya çalışmışlar. Onu şurada aklıma gelirse paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Hayır. Hayır. Ağaçlara çok yaklaşmayın. Hakikaten komikti ya. <laughs> Hele bir Mevlüt sahnesi var, çok gülmüştüm orada. Bu ara Netflix'ten Dark'ı izlemeye başladım ama daha başındayım. Ee, evdeyken de bir yandan Arven, bir yandan Alice, <laughs> bir yandan akşamları tabii ki Tarçın, ee, bir yandan Alf sürekli olarak yerlerinde durmadıkları için o dizide anladığım kadarıyla biraz derin. Ee, çok kendimi veremedim. Arven'i bugün yarın yerine alacağım. E, Tarçın da artık birkaç gün içerisinde annesinin yanında kalmaya başlayacak akşamları. Tabii peşinden Zeliş'inki gelecek muhtemelen ama ya Zeliş'in <clears throat> Yani normal şartlarda şüphelenirdim ya acaba hamile değil mi falan derdim ama e, alakası yok. Yani memeleri şişmiş, süt dolmuş, e, doğumu hazır. Ama bilmiyorum hani neden hala doğmadı. E, bizim usta şey diyor, sütlaç e, Zeliş'in gönlünü geç etmiş diyor. Bilmiyorum, <laughs> bilimsel bir yaklaşım değil ama muhtemelen doğrudur. Ustamız bu konuda biliyorsunuz e, geniş bilgi sahibi, tecrübe sahibi. E, bakacağız artık, göreceğiz. Belki de Sütlaç bu konuda çok bilgi sahibi. Ee, Zeliş'in çok küçük olduğunu gördü. Biraz daha böyle işte büyüsün diye tam böyle çiftleşme dönemlerinin sonuna saklamış olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle kendimce <laughs> varsayımlar geliştiriyorum. Bak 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 ya. Bak ya bak, deli deli deli. Ee, video çekmeye başlamadan önce Tarçın bir koşturuyordu Naciye'yi. Tarçın koşuyor, garibim Reyhan da peşinden koşuyor. Naciye de korkup kaçıyor. Tam böyle bir bak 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 karmaşa olmuştu. Ama sen bırakmıyorsun anne yemek yesin. Sen bırakmıyorsun, boynuzları kaşınıyor. Hani iki tane küçük böyle iğne gibi boynuz çıkmış. Çok güzeller ya. Boynuzları kaşınıyor. Arkadaşımız yazmış çok kaşınıyorlar diyorlar da. E, yine bizim en büyük aylık giderlerimizden biridir arkadaşlar. Pire damlaları. Keçilerimiz için de pire spreyi. E, aylık düzenli yapıyoruz. Yoksa başka türlü mümkün mü? Bu kadar köpek, bu kadar kedi, bu kedi, bu kadar keçi, bu kadar tavuk. E, bunların hepsinin aylık düzenli e, ilaçları yapılmazsa, parazit ilaçları, damlaları, spreyleri yapılmazsa burada baş edemeyiz arkadaşlar bitten pireden. Burada hiç baş edemeyiz. Efendim aşkım, ben çok seviyorum seni. Herkes seni çok seviyor. Efendim kızım. Herkes çok seviyor ama sen niye şimdi benim üstüme basıyorsun ki? <laughs> Anam benim kızıma bak. Benim kızıma bak. Benim kızıma bak. Prenses. <laughs> Ayakları da sanki böyle özellikle, tabii ki özellikle yapılmış. Öyle şekilde yaratılmış. Ee, kahverengi. Bakar mısınız? Özellikle koyu kahverengi. Maşallah diyelim. Daha böyle kiri tozu bir bak bak bak. Bak. <laughs> İttiriyor beni. Gel elime gel. Sıkıyorsa gel hadi gel. Gel. Hadi. <laughs> Hadi gel. Nasıl ittiriyor? Deliye bak. İttiriyor da elimi tutturamıyor, sonra kaçıyor. Gel hadi. Hadi. <laughs> Gel. Anam bir an önce bunun kardeşi gelse de kardeşi de beraber yapsalar bu hareketleri. Gece gece sandığından kaçıp kafa uzatıyor bana. Gel kafa atalım diye. <laughs> Hatırlar mısınız bizim Keşkül'de vardı öyle bir kafalaşmamız. Küçüktü daha Keşkül tabii. Sütlaç'ta öyle bir şey zaten yapamayız arkadaşlar. Pek mümkün değil. Tamam tamam hadi gidelim hadi gidelim. Anam benim kızım. Anam benim kızım. Ben gideyim kahvaltı yapayım, siz gezin o zaman, tamam mı? Siz gezin burada, ben kahvaltı yapayım. Anam benim kızım. Annesinden çok benimle vakit geçiriyor. Annesine çok ayıp oluyor. <laughs> Çok ayıp oluyor annesine.
<laughs> Efendim kızım. Tamam senin kızın o, bir şey demedik. Bu arada bilgisi olan arkadaşlar var mı? Geçtiğimiz yıl Reyhan buraya geldiği zaman da sırtında şu e, tüy yumaklarından vardı. E, şimdi de tam doğumdan sonra yine oldu. Daha önce yoktu. Doğumdan sonra başladı. Acaba doğumla alakalı bir şey. Tarçın sen, <laughs> sen ne yapıyorsun? Tarçın kıracağım bacağımı. Boynuzlar da uzamış. Yine mi yine dedik ama sert maşallah. Bak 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 ya bak. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi. <laughs> Hadi. Gavura vuruyor sanki. <laughs> Böyle de diyorum, daha önce de bahsettim ben. Niye gavur diyorsun diyorlar. E arkadaşlar bunlar masumane dilimize yerleşmiş, kalıplaşmış tanımlar ya. Kötü niyet yok. Her şeyin arkasında kötü niyet aramayın. Bak ya bak. Kız git. <laughs> Kaç seni yerim ha, seni yerim. Deli kız. Geçen Mesut abi yorumda yazmıştı, yerim sizi diye. <laughs> Tabii arkadaşımızın bir şey yazmıştı. Abi sen yine de yeme. Tarçınım tamam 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 dedim. Tamam dedim kızım. Tamam dedim. Ağrıtıyorum bak. Kaval kemiklerim ağrıttı hep. Baş edemeyeceğiz seninle. Junior sütlaç. Bak bak bak. <laughs> Hakikaten görüyorsunuz değil mi? Doğasında var. İçgüdüsü olarak saldırıyor direkt. Git anne, anne at kafa hadi. Annesine at kafa. Bırakmıyor arkadaş ya. Daha önce yine muhtemelen bahsetmişimdir arkadaşlar. Hatta o güzel ana ait fotoğrafı şöyle paylaşmaya çalışacağım yine unutmazsam. Daha önce bahsetmiştim ya, fotoğraflar <laughs> zaman makineleridir diye. Hani fotoğrafa baktığınızda özellikle size aitse, sizin bir anınız varsa o ana götürür sizi. O anki duyguları yeniden yaşatır diye. Ee, o fotoğrafta e, Trabzon'a ilk gittiğimde orada Akçaabat'ta e, Çal Mağarası vardı. E, mağaranın yolunu bulmaya çalışırken bir yandan, yollar bozuktu bilmiyorum şimdi nasıl. E, bir kuzu sürüsü geçmişti önümden. O kadar güzellerdi ki dedim ya geçeyim iki dakikada şunları çekeyim. Sonra birisi dikkatimi çekti. O benim e, tutmaya çalıştığım kuzu var ya, küçücük çocuk işte beş altı yaşında, e, ayrılmıyor peşinden. Yani bildiğiniz en sadık köpekler gibi yanından ayrılmıyor. Bir adım atıyor, kuzu da bir adım atıyor. Zor bela fotoğrafını çekmiştim onun. Şimdi bizim Tarçın da öyle oldu. Bakar mısınız? Adım adım yanımızda. <laughs> Anam anam anam. Yiyeceğim boynuzu. Naciye. Sonunda yiyeceğim boynuzu. Bak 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 bak. <laughs> Deli deli deli. <laughs> Her neyse bu güzel anları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım ki ekleyeceğim o fotoğrafları, videoları da unutmadan eklerim. Kadife'de demin de bahsetmiştim. Göbeğini gere gere yatıyor şu anda, sıkıntı yok. Zannedersem üç ya da dört gün sonra, belki de siz bu videoyu izlediğinizde bilmiyorum. Ee, Kadife ile e, Feriştah ya da Melahat'i şimdiden götüreceğim diğer tarafa. Tavuk kümesimizin etrafında... <laughs> O nasıl bir kafa kız? Tavuk kümesimizin etrafına iki tane kulübe koyacağım. Onların güvenliği açısından evin üst tarafında olacak. Diğer köpekler bizden ayrı. E, Kadife orada sıkı bir diyete başlatıyoruz artık arkadaşlar. Zamanı geldi. E, orada en azından e, yemeğini diğer köpeklerden ayrı olarak vereceğim için, diğer köpeklerimizden ayrı olacağı için sıkıntı olmadan yiyebilecektir. Her neyse benim bacaklarım morarmaya, <laughs> morarmaya başladı. Çok pis vuruyor. Hadi görüşmek üzere.